Sevgili hemşerilerim, bugün itibariyle belediyemize bayram destek çeki için başvuru yapmış ve maaşı 20.000 TL'nin altında olan.
Bursa Büyükşehir Belediyesi nakdi bayram desteğiyle de emekli vatandaşların yanında olmaya devam ediyor. Geçtiğimiz aylarda emekliye bayram destek çeki projesini başlatan Büyükşehir Belediyesi, başvuru yapan ve maaşı 20.000 TL'nin altında olan 50.000 emekliye 1500 TL'lik nakdi desteği ulaştırdı. Destek çekleri vatandaşlara telefonlarına SMS olarak iletildi. Proje kapsamında Ramazan Bayramı'na kadar toplam 100.000 emekliye destek çekleri ulaştırılacak.
Sevgili hemşerilerim, bugün itibariyle belediyemize bayram destek çeki için başvuru yapmış ve maaşı 20.000 TL'nin altında olan 50.000 emeklimize 1500 lira değerinde çeklerin ödemesini yaptık. Telefonlarınıza gelen harcama kodlarıyla BESOB'a kayıtlı üye işyerlerimizden anlaşmalı 95 mahalle bakkalında, 554 giyim ve ayakkabı mağazasında ve 324 kırtasiyede bu çeklerden faydalanabilirsiniz. 21 Nisan 2024'e kadar kullanılabilecek bu çeklerle emeklilerimizle birlikte küçük esnafımızın da bayram sevincini çoğaltıyoruz. 100.000 emeklimizi 150 milyon TL değerinde destekleyeceğimiz bayram destek çeki başvuruları 31 Mart 2024'e kadar devam ediyor.